Dünya borsaları Avrupa ve gelişmekte olan ülke hisseleri öncülüğünde yükselişini sürdürüyor. Beklentilerden güçlü Avrupa P M I ve perakende satış verileri ve salgına karşı deneysel bir aşının bulunmasına yaklaşıldığı haberleri küresel risk iştahını destekliyor. Gıda, ilaç, telekom gibi defansif hisselerden enerji, havayolları gibi ikinci dalga korkusunun azaldığını gösteriyor. Türkiye varlıkları swap savaşının açtığı yaraları sarmaya çalışıyor. Londra swap piyasasında yüzde bini aşan faiz oranları bir parça normalleşirken Borsa İstanbul'da sınırlı tepki alışları görüyoruz. Ancak Türk lirasının zayıflamaya devam etmesi nedeniyle M S C I Türkiye yüzde bir değer kaybederek dünyadan negatif ayrışmaya devam ediyor. Temmuz ayında yüzde sekiz, Ağustos'ta yüzde altı olmak üzere son beş haftada yüzde on beşe yakın dünyanın gerisinde kaldık. Ankara döviz kurundaki yükselişe karşı henüz somut bir adım atmadı. Önceki dönemlerin tersine spekülatörlere yönelik sert açıklamalar yerine ekonomide yaşanan olumlu gelişmelere vurgu yapan bir söylem görüyoruz. Küresel risk iştahının güçlü olduğu bir ortamda Türkiye'nin uzun süre negatif ayrışmayacağı varsayılıyor. Biz de bu umudu taşıyoruz. Dünya borsalarındaki yükselişe paralel, Borsa İstanbul'da hafif yukarı yönlü bir açılış öngörüyoruz. Ancak kurdaki değer kaybının devam etmesi durumunda Türk lirası cinsi değer kazanması bizi mutlu etmiyor. on yıllık faizlerin yüzde on dördü geçmesi de henüz normale dönmediğimizi gösteriyor. Kurdaki artış sanayi şirketlerini bankalara göre öne çıkarıyor. Avrupa ekonomisinin canlanmasından ve dövizin değer kazanmasından olumlu etkilenen sanayi şirketlerine yönelme devam eder. İkinci çeyrek karlarında logo pozitif, Albaraka negatif ayrışıyor. Türk Traktör, Temmuz ayı satış verisi hisseyi destekliyor.